Bugün çarpanlara ayırmada öğrencilerin zorlandığı bir soru tarzına bakalım. Bize verilen a eksi bir bölü a eşittir dört, istenen a küp eksi bir bölü a küp. İsteneni çözmeden önce küp açılımı ve küp farkını bulalım. X küp eksi üç çarpı x kare y artı üç x y kare eksi y küp. Çözümü buna göre değerlendireceğiz. A eksi bir bölü a'nın küpü eşittir dört üzeri üç. A küp eksi üç a kare çarpı bir bölü a artı üç çarpı a çarpı bir bölü a'nın karesi eksi bir bölü a'nın küpü. Devam edelim. A küp eksi üç a artı üç bölü a eksi bir bölü a küp eşittir altmış dört değeri. Geldiğimiz zaman bizden istenen a küp eksi bir bölü a küpü kenara alalım. Burada kalan bölme ise eksi üç parantezine aldığımız zaman a eksi bir bölü a eşittir altmış dört mü? Bu değeri biliyorum. Bu değer kaçtı? dörttü. Tekrar yazalım. A küp eksi bir bölü a küp eksi on iki eşittir altmış dört. Bunu karşıya attığımız zaman sonucumuz a küp eksi bir bölü a küp eşittir yetmiş altı değeri gelir.